Kızlar, ihtiyacımız olan her şeyi paketlediğimizden emin olmak için listeyi gözden geçirelim. İlk olarak makyaj malzemeleri.
Tamam.
Gece elbiseleri. Diana, ben hallederim ve en güzel gece elbiseleri benim çantamda. Parfümler. Aldım. En havalı mayolar.
Çantamda en iyi mayolar var.
Alışveriş için bir sürü para. Sanırım sen aldın. Aldım Nastya, doğru. Takma kirpikler. Çantamda onlardan da var. Harika. Kızlar, hafta sonu için ayrıldığımızı biliyorum. Ama uslu durmanız gerektiğini bilmenizi istiyorum. Stella, bana inanmana gerek yok. Biz büyük kızlarız.
Ayrıca erkeklerimiz de bizimle olacak. Yani her şeyle onlar ilgilenecek.
Pekala kızlar, çantaları yükleyelim. Lütfen kızlar, uslu durun. Sizden utanmak istemiyorum.
Stella.
Seni hiç utandırdık mı? Aa, baniler, villadan ayrılıyor musunuz? Harika. Ne kadar az o kadar iyi. Bu doğru bir karar baniler. Sizin adınıza mutluyuz. O kadar mutlu olmayın kedicikler. Sadece hafta sonu için gidiyoruz.
Evet evet. Bizim çocuklar bizim için bir sürpriz hazırlamışlar.
Size hiç sürpriz yapan oldu mu? Ah sürpriz. Kıskanç değiliz biz. Merak etmeyin kedicikler. Biz de eğleneceğiz. Umarım yoga yapmayız. Aklında ne olabilir ki Stella? Kızlar, bu hafta sonu tüm kullanılmış kıyafetlerimizle garaj satışı yapacağız ve kazandığımız parayla tüm Lady Bunny çıkartmalarının paketini alacağız. Ne?
Ne?
Bu harika bir fikir değil. <laughs> İyi eğlenceler kedicikler. Kızlar bekleyin bekleyin. Lütfen beni de yanınıza alın. Ben küçüğüm, çok yer kaplamam. Hiçbir sorun çıkarmam. Büyük, söyle onlara. Ah, birinin bize katılmak isteyeceğini biliyordum. Biliyor musun Gege, erkek arkadaşlarımızla bir kaçamağa gidiyoruz. Sen ekstra olacaksın. Bir de belki büyükle vakit geçirmelisin ha? Ah.
Film ne olacak Gigi?
Senin filmini istemiyorum büyük. Her gün oraya gidiyoruz. Sen hep korku izlemeyi seviyorsun.
Büyük git. Gigi ile çizgi film izle hadi.
Gelin kızlar, tatile başlayacağım için heyecanlıyım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Büyük, beni çizgi film izlemeye mi götürüyorsun? Birileri güzel bir hafta sonu geçiriyor ve diğerleri kullanılmış kıyafet satıyor.
Evet.
Evet, eğlenceli olacak, söz veriyorum. Kayısı.
Yenilebilir.
Hamam böceği.
Neden? O yanmaz.
Neden yenmez? Kızartıyorsun ve yiyorsun.
İğrenç. Hamam böceği yiyici.
Aslında hamam böcekleri yenmez Taya. Ve eğer onları yersen senin sorunun bu.
İyi hafta sonları.
Size de çocuklar.
Hafta sonu için gidiyoruz. Bu da demek oluyor ki saha sizin. Sadece çöp atmayın. Tek bir çöp parçası bile görmek istemiyorum. Ben kalıyorum. Bu yüzden gözüm üzerinizde olacak. Her şeyi kontrol edeceğim. Evet, evet, evet basketbolcular gidiyor. gidiyor.
Bekle ama nereye gidiyorsun?
Biz kalıyoruz ve onlar bir yere mi gidiyor?
Keşke biri bizi bir yere götürse.
Nereye gittiğimizi söylemeyi tercih etmeyiz. Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemeyiz. Kız arkadaşlarımızla gidiyoruz. Harika bir hafta sonu geçireceğiz. Ve siz kızlar bu basketbol sahasına çöp atmayın.
Kızlarımızla gidiyoruz.
Ah, kızlar şimdiden kıskandı bile.
Hiç, Hiç de değil.
Darbe geçirmez kaskım var. Umurumda değil.
Kediciklere söyleyeceğiz.
Sakin ol Şan. Kedicikler muhbir olduğumuzu çoktan söylediler.
Çocuklar nerede? Acele etmemizi söylediler ama onlar zamanında gelmedi.
Umarım çantaları taşıyacağımızı düşünmüyorlar.
Aa işte buradalar.
Çok fazla çanta var. Neden bu kadar çok çanta var?
Aa, sonunda çocuklar.
E, sonunda çocuklar. Çocuklar, çantaları yüklememize yardım edin lütfen.
Kızlar, neden bu kadar çok çantaya ihtiyacınız var? Nereye gittiğimizi sanıyorsunuz?
Çocuklar, sadece sizin için harika görünmek istiyoruz.
Sadece gerekli olanları aldık.
Ve daha fazlasını değil. Beyler, kızların görünüşlerini değiştirmeyi sevdiklerini biliyor musunuz?
Neymiş o?
Bu rahatlamak için zekat. Çocuklar, çantalarımızı doldurabilir misiniz?
Beyler, bence kızlar çantaları fazla abarttı. Kıyafet değiştirmeyi sevdiklerini söylüyorlar. Bırak değiştirsinler. İhtiyaçları olan her şeyi aldıklarını söylediler.
Erkek arkadaşlarımız çok havalı. Bizim için bir sürpriz hazırlamışlar. Umarım beğeniriz. Tabii ya, yoksa hayal kırıklığına uğrayacağız.
Bizim için kötü bir sürpriz yapmayacaklardır. Çocuklar, çocuklar gidiyor muyuz?
Tamam çocuklar, hadi gidelim. Harika bir hafta sonu geçirelim. Evet, kızlarımızla.
Çocuklar, giysilerinizi satmanın zor olduğunu biliyorum ama beni örnek alın. Burada en sevdiğim elbisemi satıyorum. Eğer en sevdiğim pantolonumu satarsam bütün parayı alırım. Duydunuz mu? Bir çıkartma paketi alıyoruz. En sevdiğim ayalı tişörtüm. Güle güle. Ne bekliyorsunuz çocuklar? Bakın, Gigi en sevdiği tişörtünü bağışladı. Eski kıyafetlerinize elveda deyin. Bluzumun kirli olması sorun olur mu? Satmayı düşünmüyordum da.
En sevdiğim turuncu tişörtüm.
Benim şanslı tişörtüm.
Buna inanmıyorum. Neden kıyafetlerimizi Stella'nın kaprisine göre satalım ki? Hadi çocuklar, daha hızlı. Harika bir satış olacak. Bunu ilk ve son kez yapıyoruz Stella.
Bunu ilk ve son kez yapıyoruz Stella.
Tamam tamam. Artık kullanılmış eşyaların yeni bir evi olacak. Onlara yeni bir hayat veriyoruz, okey? Evet çocuklar, ne oluyor? Ne zaman bir sürpriz göreceğiz? Bacağıma bir şey batıyor. Kaktüs mü?
Çölde miyiz? Sanırım bir çeşit tatil köyü. Temiz havayı hissedebiliyorum.
Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Bir, iki, üç.
Çocuklar bu da ne?
Çocuklar, bu da ne?
Sürpriz! Harika değil mi?
Ne sürprizi? Bu lüks bir tatil değil. Kril?
Vahşiler gibi mi yaşayacağız?
Çalıları işemeye mi gideceğiz? Evet. Ve yağmur altında duş alacağız öyle mi? Çocuklar bu kötü bir sürpriz.
Hoşunuza gideceğini düşünmüştüm. Harika değil mi?
O sivrisinekler tarafından ısırılıyorum. Evet ben de.
Ben de.
Merak etmeyin kızlar. Cibinlik ve sivrisinek spreyi getirdik.
Çocuklar en azından bizi uyarmalıydınız. Neden bütün gece o elbiseleri buraya getirdik ki? Ve de makyaj malzemelerimizi.
Bu bir tatil değil. Bu bir hayatta kalma savaşı.
Çocuklar batırdık. Sorun yok. Bırakın kızlar farklı bir şeye alışsın. Katılıyorum.
Peki bu hafta sonu nerede yaşayacağız?
İşte çadırınız bayanlar. Her şeyi organize ettik.
Evet kızlar, her şeyi organize etmişler. Sadece birkaç yastık ve bir battaniye. Şişelerde ne var? Orman meyveli limonata mı?
Soğuk haşlanmış çilek. Afiyet olsun.
A- ama marshmallow almışlar. Muhtemelen kamp ateşinde kızartıp şarkı söyleyeceğimizi düşündüler.
Kızlar neden bu kadar mutsuzsunuz? Diana bak, uyuman için bir tavşanım var.
Teşekkür ederim Kril ama bugün o tavşanla uyuyacaksın.
Neden bu kadar çok giysi aldık ki?
Evet, bize sadece iki yastık verdiklerine inanamıyorum.
Evet, dört kişi olduğumuz umurlarında değil.
Battaniye ya da sivrisinek spreyi alan oldu mu? Hayır. Hayır.
Hayır.
Aa, sivrisinekler bizi yiyecek.
Diana'nın ne kadar kızgın olduğunu gördün mü? Sadece Diana değil, bütün kızlar kızgındı. Belki de bu çılgın bir sürprizdi. Tamam çocuklar, bu gece intikam alacağız. Onları korkutalım. Nasıl korkutacağız? Ayı mı yakalayacaksın? Hayır, öyle bir yılan buldum. Hadi onu çadırlarına atalım. Oh, kızlar bizi asla affetmeyecek. Bu bütün hafta sonu için bir sürpriz olacak. Çok uğraştık ama takdir bile etmediler.
Çocuklar bugün sizin için zorlu bir içerik çekiyoruz. Nerede olduğumuzu tahmin edebilir misiniz?
Ormandayız.
Ormandayız.
Çocuklar bize sürpriz yapmak istemişler ama başaramadılar.
Evet, sivrisinekler durmadan ısırıyor ve gerçekten çişimi yapmam gerekiyor. Ve bir sürü kıyafet aldık ama burada onları giyemiyoruz bile. Vahşi doğada kamp yapmayı sever misiniz? Biz sevmeyiz.
Bir sürü harika mayamız var ve çam ağacının altında bronzlaşacağız.
Nasıl duş alacağız? Yağmur yağacak gibi bile görünmüyor. Ve bir sürü kıyafet aldık ama burada onları giyemiyoruz bile. Sen neden bahsediyorsun Nastya? Sadece su şişesiyle duş al. Bu şekilde duş alamam. Bu yeterli olmaz. Tamam çocuklar, bize şans dileyin. Gidip biraz şekerleme yapacağız. Sonra görüşürüz.
Olay kızlar, sızlanmayı bırakın. Zaten buradayız. Başka seçeneğimiz yok.
Ay lütfen bu hafta sonu hayatta kalmamıza yardım edin.
İndirim, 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 indirim.
İkinci el.
İkinci el mi? Neden bahsediyorsunuz çocuklar? Onlar neredeyse yeni. Şimdiden iki üç ürün sattık. Buna inanamıyorum. Biz kıyafet satıyoruz. Bunny güneşin altında bronzlaşıyor. Hayat adil değil Blondie. Olur böyle şeyler, sakin olun.
Satış.
Daha yüksek sesle bağırın. İnsanları gelmeye davet eden.
Satış.
Bakın tavşanlar akıyor.
Bana gösterme, bunu görmek istemiyorum.
Neyi görmek istemiyorum? Ormanda çadırları var.
Tavşanları unutun. Onun yerine bir sürü kıyafet satalım.
Nerede olduğumuzu tahmin edebilir misiniz? Ormandayız.
Ah, tavşanlar vahşi doğada kamp yapıyorlar. Evet, evet.
Evet, evet.
Erkek arkadaşlarının onlara nasıl sürpriz yapacaklarını bilmemeleri inanılmaz. Teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Çocuklar, siz bana hakkında konuşurken ben başka bir kıyafet daha sattım. Bonnie'nin vahşi doğada kamp yapmasından bahsetmemek imkansız. Düşünebiliyor musunuz? Orada duş bile alamıyorlar. Aha, çok pis kokacaklar.
İğrenç.
Teşekkürler çocuklar. Bu tam da hayalini kurduğumuz şeydi. Bu bizim için planlayabileceğimiz en kötü hafta sonu.
Keşke çubukta marshmallow değil de bir çeşit smoothie alabilseydik. Thomas, marshmallow yemediğimi bilmiyor musun?
Temiz havadayız. Sakin olun kızlar. Yoksa şurada bulduğumuz ölü bir yılanı size atarız ha.
Ah,
Aa, ölü bir yılan mı?
Tamam. Marshmallow onu bize ver.
Bir şey daha. Akşam yemeği için mantar toplamalısın. Ve rahat bir şeyler giyin.
Ne? Mantar mı?
Mantar toplamak mı?
Biz artık amigo değiliz. Sadece mantar toplayıcıyız.
Umarım hiçbiri zehirli değildir. Marshmallow çok lezzetli. Zeket nasıl yapılacağını biliyorum.
Gördünüz mü çocuklar? Kızlar müptela oldu. Bırakalım da farklı bir hayata alışsınlar. Gidip mantarlı bir sepet alalım ve içine bir örümcek koyalım. İşte bu. İşte bu.
Çocuklar, biraz daha marshmallow alabilir miyiz?
Büyük, seni ilk gördüğümde birbirimiz için yaratıldığımızı anlamıştım.
Ben de aynı şeyi düşündüm Gegi. Hey, burada ne yapıyorsunuz? Burası eğitim salonu.
Düşündüğün gibi değil Timur.
Timur, önce kapıyı çal. Çocuklar, romantizminizi eğitim salonundan uzak tutun.
Burada ne işin var Timur? Burası Amigo kızlarının spor salonu değil mi?
Ben maskotum. Kostümümü fırçalamaya geldim. Tamam Gigi. Başka bir yer bulalım.
Hadi gidelim Timur. Umarım sen de kostümünü fırçalamak için oraya gitmezsin.
Ne kadar telli bir çift. Seni bir daha burada bunu yaparken görmesem iyi olur.
Pekala çocuklar, en iyi kim?
En iyisi biziz.
En iyisi biziz.
Ne olmuş bize? Kıyafetlerimiz satıldı mı?
Kimse eşyalarımıza dokunmadı bile. Evet, benim kirli bluzum bile satıldı.
Kitty'nin, Zack'in, Sean'ın kıyafetlerini ve benim elbisemi sattık.
Ve mikro çatlaklı tişörtüm en yüksek fiyata satıldı.
Ne tür bir mikro çatlak?
Bir logo üzerinde yıkadıktan sonra vintage gibiydi.
Burada yapacak başka bir şeyimiz yok. Ama en azından satılan kıyafetler için biraz para alabiliriz. Buna inanmıyorum. Kıyafetlerimiz çok güzel. Kıyafetlerimiz kötü kokuyordu. Evet, basketbolcuların teri çok kötü kokuyor. Kızlar. Tamam tamam, tamam, tamam biz gidiyoruz. Kıyafetlerimiz nerede? Girişin orada. Güle güle. güle. Bu sizin için kızlar. Bunu hakikaten az. Bu, bu kadar mı? Paranın geri kalanı için çıkartma paketi alacağız.
Tavşanlı çıkartma istiyorum.
Ben de taç istiyorum.
Tamam kızlar, bu kadar. Bavullarımızı toplayalım. Artık burada olamam. Bu bana göre değil.
Eve mi gidiyoruz?
Evet, eve gidiyoruz. Bu korkunç yerde bir gece daha kalamam. Çocuklar kim soracak? Ben değil. Hadi taş, kağıt, makas yapalım. Tamam tamam tamam.
Tamam tamam.
Taş, taş kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bunu duyabiliyor musunuz? Kızlar kimin mantar alacağını görmek için taş kağıt makas oynuyorlar. Neye karar verirlerse versinler. Yine de yapmaya gidiyorlar. Umarım dev bir salyangozla karşılaşırlar. <laughs>
Kızlar kaybettiniz.
Erkekler siz soracaksınız. Tamam. Çocuklar, buraya gelebilir misiniz?
Devam edin.
Tamam. Dürüst olacağız. Bavullarımızı topluyoruz ve buradan gidiyoruz. Burada daha fazla kalamayız. Sürpriz için teşekkürler ama çocuklar, sürpriziniz sadece bizim için değil. Sivrisinekler ısırıyor.
Sivrisinekleri ısırıyor.
Kızlar çok zayıfsınız ve nankörsünüz. Hafta sonuna kadar kalıyoruz. Hadi bir ayı çağıralım.
Harika.
Harika. Ama bizi eve kim götürecek? Oraya kendimiz gidebiliriz. Hadi kızlar, çantalarımızı toplayalım ve gidelim. Siz de videoyu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni bölümlerimizi görmek için bizi takipte kalın. Ve yorumlarda bizim gibi ormanda erkeklerle bir hafta sonu geçirmek isteyip istemediğinizi yazın. Dürüst olmak gerekirse bu bize göre değil. Yakında görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kızlar, çantalarınızı hazırlayın.
Hadi bir ayı çağıralım. Hayır, ölü bir yılan buldum. Hadi çadırlarını atalım. Ve benim tişörtüm en yüksek. Oh, mikro çatlaklı tişörtüm en yüksek fiyata satıldı. Mikro çatlaklı tişörtüm en yüksek fiyata satıldı.
Düşündüğün gibi değil Timur. Ne?
Ne?
Mantar mı topluyorsun?
Biz artık amigo kız değiliz. Sadece mantar toplayıcılarıyız.
Umarım hiçbiri zehirli değildir.
Şunu duyuyor musunuz? Kızlar kimin mantar toplayacağını görmek için taş, kağıt, makas oynuyorlar. Neye karar verirlerse versinler. Hepsi bunu yapmaya gidiyor. Umarım dev bir salyangozla karşılaşırlar. <laughs>